Bunun dakikasını bilmiyorum, bilenler yazsınlar. Söyleyelim tam olarak. Hemen Viktor ultisini göstermek istiyorum sizlere. Viktor ultisini göstermek istiyorum. Bakın büyüdü. Bir daha büyüdü. Bir daha büyüdü. Geliyor, geliyor. Bütün base'i kaplıyor. Bütün base'i kaplıyor. <laughs> Güzel, çok güzel oldu. Viktor ultisini de gösterdik. Harika oldu.
Bakmıyor değil mi?
Yo, gelmiyor buraya bu. Base'den top scuttle'ına mı gidiyor acaba? Burada kanka bu ne yapıyor lan? Furkan E, E Q'su yok kanka bunun.
Yoldayım, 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 yoldayım. Atlayın diyor.
Flash'ı yok. Q'su yok.
Onu değdir abi, onu değdir.
Aa.
Bura... Okey.
Hadi flash'ı yok. Şunu flashlayın kanka.
Değmedi.
Bırak kaybolmasın.
Evet.
Daha yapabileceğim hiçbir şey yok oğlum bu playlere.
Değmedi, değmedi, hem değmedi.
Bu ne kanka?
Ya benim ekrandan gitsenize biraz ya. Ya sinirlendim abi. Win lazım. Benim ekrandan azıcık çıkın ya.
Auntie Havu would like it here. She likes Donna.
<laughs> See ya, bitches. <laughs>
Dün oraya gidiyor kanka senaryo.
Hayda. Biz ortak değil miydik?
Hı. Oraya gidiyor senaryo. Hayat ortağı.
Hayat ortak. <laughs> Yoksa bu yüzden mi ortak diyoruz birbirimize sürekli?
Ya. Terminator kanka. Ölmedin mi lan? Hı.
Oynarız burayı ya. Of! Oy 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 oy.
Hacı senin atacağın hasarı sikerim ama ya. Ölsene kral! Ölsene ananı sikerim!
Biliyorum. Ölmedim. Bayağı iyi oynadım bu arada.
Grabs'a Q atarak da Legend Haste ürününü tekleyebiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Ölebiliriz burada. W yeseydim ölmüştüm. Q yeseydim. Her türlü Cass full candan sizi öldürür arkadaşlar. Yani kaçarınız yok. İsterse bu adam sıfır altı olsun. Şu an W'm yok. Flash atıp ulti atacak. Aynen öyle yapacak. <laughs> Ay ay. Ay.
Oyna oyna.
Oyna oyna.
Ultim var daha, ultim var daha. Bana bak, bana bak. M bir, M bir.
Bardayım.
E attım. E, listini kes.
Cover, cover me, cover me, cover
Var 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 var.
Coverlıyorum.
Leş bitsin oğlum.
Oğlum nerede?
Helal.
Bekle bekle.
Onun ultisi yok. Bir şey olmaz bana ya. Abicim sağ baştan say.
Yuumi'yi bekliyoruz şu anda.
ee, Allah. Bu bana bir şeyler yapıyor.
Çık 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 çık.
Ali bensiz oynama. Çıkın lütfen.
Okey. İyi misin?
Ambessa'ya bak.
Geldim.
Ambessa ölmüyor mu ya? Bu nasıl?
Ya vur kanka vur ölür. Amına koyayım.
Vuruyorum. Helal.
Vurursan ölür amına koyayım yani. Ölmüyor ne? Adam ne yapıyor ki yani? Al şu dragon'ı.
Nice.
Aha Rengar burada. Bir koyarım amına koyduğumun yumruğunu ekrana şimdi kanka. Tamam güzel. Bağırtmayın beni. Annemler uyuyor içeride.
Hasta diye biliyorum.
Evet.
Diyorum bak. Iron Man'in kendisi olsam yine dönmem. Dönmem abi, bana ne derim ya. Zaten yaşayacağınız kaç sene abi, insansın. Heyin babayı sayma yani. Hani o hayvan herif bin beş yüz yaşında mı ne? Aman. Geçmiş olsun.
Ulti yok mu? Ananı sikeyim ya.